Rahat mısınız Rüçhan Hanım?
Sakın. Sakın bana acımaya kalkma. Eline düştüm diye de bunu fırsat bilme.
O nasıl laf öyle Rüçhan Hanım? Olur mu öyle şey?
Minnet de bekleme benden. Hep sen kazanıyorsun ya. Hep sen haklı çıkıyorsun ya. Yemin ederim bu sabrınla, vicdanınla bir gün beni deli edeceksin.
Rüçhan Hanım, bu hikayenin kazananı da haklısı da yok. Biz kaybettiysek birlikte kaybettik. Kazanacaksak da hep birlikte kazanacağız. Ben bizi neye benzetiyorum biliyor musunuz? Aynı cephede savaşan iki huysuz asker. Ama siz delirirseniz ben tek başıma savaşamam ki. Sizin süngünüz düşerse benim de süngüm düşer. Yani diyeceğim o ki bu mücadeleye el ele devam edelim. Birlik olalım.
Laf söyledi balkabağı.
Serdar, asma suratını artık. Bak gör her şey düzelecek. Söz.
Beni bu konuda ikna edemezsin Dönüş. Hiç boşuna nefesini tüketme.
Aşk olsun ama.
Heh, hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk babacığım.
Buyurun içeri, yemek hazır.
Hadi Serdar.
Yok, ben hiç girmeyeyim.
E gelseydin evladım, yemek hazır.
Biraz işlerim var Sadık amca. Sağ olun.
İyi o zaman. Dönüş geç sen içeri kızım. Serdar. Aslında işin önemli değilse ben seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Ah Serdar, hoş geldin evladım.
Hoş bulduk.
Abi ben servise başlayacağım, siz de acele edin.
Tamam Esat, tamam. Oğlum geç otur sen. Serdar, oğlum bugün Müjgan Hanım yanıma geldi. Lüzumsuz bir tartışma olmuş kanımca bugün. Biliyorum sen Uzay'a eziyet edecek ya da zorbalık yapacak bir adam zaten değilsin de ben emin olmak için yine de sana bir sorayım dedim.
Benim böyle bir şey yapacağıma ihtimal vermiyorsanız neden soruyorsunuz Sadık amca?
Oğlum kadın can yangınıyla yanıma geldi. Yani ne olduğunu ben bilemem ama bakanlığa şikayet edeceğim deyince biraz üzüldüm tabii.
İstediği yere şikayet edebilir. Yani benim korkum yok. Ve anladığım kadarıyla sizi de bazı şeylere inandırmışlar. Şikayetinizi geri alacakmışsınız.
Ha. En doğrusunun bu olduğuna karar verdim.
Muhakkak. Ya Müjgan Hanım'la olan yakınlığınızı düşününce çok da şaşırmadım açıkçası.
Serdar, o ne biçim laf oğlum?
Ben lafımın arkasındayım Sadık amca. Uzay'ın dönüşle bana yaşatacağı huzursuzluk sizin için hiçbir şey ifade etmiyor belli ki. O müptezelin serbest kalmasını bu kadar istediğinize göre.
Benim Müjgan Hanım'la münasebetim kimseyi enterese etmez. Sen bir kendine gel. Saygısız!
Baba.
Ne oluyor ya?
Oturun siz. Ben bir bakayım hemen.
Siz Türkan ablanın gırtlağına bıçakla yiyen, dönüşü alıp gitmeye cüret eden, Fatih amcayı bıçaklayan o serserinin sırf Müjgan Hanım'a yakınlığınız sebebiyle hak ettiği cezayı almasını istemiyorsunuz Sadık amca.
Bak hala aynı şeyi söylüyor. Sen kendine gel, haddini bil. Yoksa ben sana haddini bildiririm.
Vurun Sadık amca, vurun. Sorun yok. İnanın o tokat bana ve dönüşe yaptığınız şeyden daha fazla canımı acıtmayacaktır.
Baba! Ne oluyor?
Çık dışarı. Yıkıl karşımdan.
Serdar!
Saygısız, saygısız.
Serdar!
Dönüş! Sakın peşinden gideyim deme, sakın!
Baba ne oluyor? Dönüş.
Baba, ne oluyor? Siz niye bağırışıyorsunuz Serdar'la?
Kızım, Uzay'ı şikayetten vazgeçtiğimizi duymuş. Gelmiş bana. Neymiş efendim? Ben Müjgan Hanım'la olan ilişkim yüzünden böyle istiyormuşum. Densizliğe bak, densizliğe.
Baba birazcık haklılık payı yok mu sence de? Ya Müjgan Hanım seni arayıp rica etmeseydi...
Yazıklar olsun, sen de mi böyle düşünüyorsun? Babanızı hiç tanımamışsınız.
Babacığım biz seni tanıyoruz. Onun için söylüyoruz ya zaten. Senin ne kadar merhametli, ne kadar vicdanlı biri olduğunu bildiğimiz için. Senin için endişeleniyoruz. Ama o kadını da oğlunu da tanımıyoruz. Bence sen bu şikayet mevzusunu birazcık daha düşün.
Benim düşünecek hiçbir şeyim yok. Sen babanın açığını arayacağına git kocanla ilgilen. Adam yıkıntılar arasından gelip daha fazla sorumlu kalacağına içmeden duramıyor. Sabahlara kadar içiyor. Bak yine ortalıkta yok.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.